Ders 7. Simple Past Tense, geçmiş zaman. Simple Past Tense, geçmişte gerçekleşmiş ve günümüzde etkisi kalmamış eylemler, alışkanlıklar ve durumlar için kullanılır. Bu eylemler belirli bir zamanda gerçekleşmiş ve tamamlanmıştır. Örneğin, geçen yıl Paris'e gittim cümlesi, Paris'e gitme eyleminin geçen yıl gerçekleştiğini ve sona erdiğini belirtir. Bu yapı, eylemin kendisinden ziyade eylemin gerçekleşme zamanına vurgu yapar. Yardımcı fiilimiz, do'nun geçmiş hali olan did'tir. Olumlu cümlelerde, geçmişte tamamlanmış bir eylemi ifade etmek için ana fiil, doğrudan geçmiş zaman haliyle, diğer adıyla verb to kullanılır. Bu yapıda did, yardımcı fiili kullanılmaz. Cümle özne ile başlar, ardından ana fiilin geçmiş zaman hali getirilir. Cümle yapısı sırasıyla özne, geçmiş zaman hali ile kullanılan fiil, nesne, yer ve zaman şeklindedir. Peki, bir fiilin geçmiş zaman hali nasıl oluşturulur? Düzenli fiillerin geçmiş zaman hali için genellikle fiil köküne ed takısı eklenir. Düzensiz fiillerde ise her fiilin kendine özgü bir geçmiş zaman hali bulunur. Fiillerin yalın, geçmiş ve üçüncü hallerinin yer aldığı PDF'e, kursumuzun temel kaynaklar kısmında yer alan en temel 250 fiil konu başlığından ulaşabilirsiniz. Düzenli fiillerin geçmiş zaman halleri bir dizi kurala tabidir. Temel kural olarak fiilin ikinci hali, ana fiilin köküne ed takısı eklenerek oluşturulur. Örneğin, walk kelimesi sonuna ed takısı eklenerek ikinci formuna, yani geçmiş zaman haline kavuşur ve walked olur. Ancak bazı durumlarda ana fiilin son harfine bağlı olarak değişiklikler yapmamız gerekir. Eğer ana fiil e harfi ile bitiyorsa, fiilin sonuna sadece d harfi eklenir. Örneğin, love kelimesi e harfi ile bittiği için okunuşunu kolaylaştırmak adına sadece d harfi eklenerek geçmiş zaman formu olan loved kelimesine dönüşür. Tek heceli, sonunda tek bir ünsüz harf bulunan ve bu ünsüzden önce yalnızca bir ünlü harfi olan ana fiillerde son ünsüz harf çift yazılır. Örneğin stop kelimesinin geçmiş zaman formunu kullanmak istediğimizde kural gereği sondaki ünsüz harfi tekrarlayarak fiilin sonuna ed takısı eklememiz gerekir ve fiilimiz stopped kelimesine dönüşür. Sonu y harfi ile biten ve önünde sessiz harf bulunan ana fiillerde ise y harfi düşer ve fiile ied takısı eklenir. Örneğin study fiili kural gereği y harfi atılıp ied takısı eklenerek geçmiş zaman formu olan studied'e dönüşmüştür.
Düzensiz fiillerin ise kendilerine özgü geçmiş zaman halleri vardır ve bunlar herhangi bir kural dizisine dayanmaz. Örneğin go fiilinin geçmiş zaman formu went'tir. I walked to school yani okula yürüdüm cümlesinde düzenli fiil walk için fiilin geçmiş zaman hali walked kullanılmıştır. She ate an apple yani bir elma yedi cümlesinde düzensiz fiil eat için fiilin geçmiş zaman hali ate kullanılmıştır. I played football yesterday yani dün futbol oynadım cümlesinde düzenli bir fiil olan play ikinci haliyle kullanılmıştır. Futbol oynama eylemi dün tamamlandığı için kullanılan tense simple past yani geçmiş zaman olmuştur. They finished their homework an hour ago yani onlar ödevlerini bir saat önce bitirdi cümlesinde düzenli bir fiil olan finish ikinci haliyle kullanılmıştır. Simple past tense'de kurulan bu cümlede vurgulanan şey, ödevlerin bitmesi değil, bu eylemin bir saat önce yapılmış olduğudur. He bought a new car from the dealer last year, yani geçen yıl bayiden yeni bir araba aldı cümlesinde düzensiz bir fiil olan buy ikinci haliyle kullanılmıştır. Cümlede geçmişte yapılan araba satın alma eyleminin bir yıl önce yapıldığı söylenmektedir. Vurgu eylemde değil, eylemin gerçekleştiği zamandadır. Araba aldım ama bu eylem bir yıl önce gerçekleşti denilmektedir. Simple past tense'de olumsuz cümleler kurarken yardımcı fiil did not veya kısaltması olan didn't kullanılır ve ardından ana fiilin yalın hali getirilir. Did yardımcı fiili do'nun geçmiş zamana çekimlenmiş halidir. Cümle yapısı sırasıyla özne, yardımcı fiilimiz olan did, olumsuzluk anlamı veren kelimemiz not, yalın haldeki fiilimiz nesne, yer ve zaman şeklindedir. Diğer her cümlede olduğu gibi, cümlenin ana öğeleri dışında kalan nesne, yer ve zaman kullanımı opsiyoneldir. I didn't watch TV last night, yani dün gece TV izlemedim cümlesinde fiilimiz watch yalın halde kullanılmıştır. Olumsuz cümlelerde simple past tense yani geçmiş zaman anlamı, do yardımcı fiilinin geçmiş zaman formu olan did ve olumsuzluk eki not ile yani didn't ile sağlanır. Olumlu cümlelerde ise vurgu yapılmak istenmediği sürece yardımcı fiil kullanılmaz. Bu nedenle simple past tense anlamı katmak için ana fiil geçmiş zaman formuyla kullanılır. Soru cümlelerinde ise yardımcı fiil cümlenin başında kullanılır. Bu kurallar İngilizce'de cümle kurmanın genel formülüdür.
Öncelikle durum cümlesi mi yoksa eylem cümlesi mi kurmak istediğimize karar vereceğiz. Durum cümlelerinde şimdiki zamanda am, is, are, geçmiş zamanda ise was, were kullanıyoruz. Eylem cümlelerinde olumlu bir cümle kurmak istiyorsak, fiili doğru zamana göre çekimliyoruz ve sadece vurgu yapmak istediğimiz durumlarda yardımcı fiili kullanıyoruz. Cümlede yardımcı fiil varsa, ana fiili yalın halde bırakıyoruz. Olumsuz cümlelerde yardımcı fiile not eki ekliyor, soru cümlelerinde ise yardımcı fiili cümlenin başına getiriyoruz. We didn't go to the beach for 3 days. Yani biz 3 gün boyunca sahile gitmedik cümlesinde kişi 3 gün boyunca sahile gitmediklerini belirtmiştir. Burada vurgulanan şey kişinin sahile gitmediği değil, bu eylemin 3 gün boyunca yapılmadığıdır. Simple past tense, eylemin kendisinden ziyade eylemin gerçekleşme zamanına vurgu yapar. It didn't break yesterday, yani o, dün kırılmadı cümlesinde past tense anlamı cümlenin olumsuz olmasından dolayı yardımcı fiil aracılığıyla sağlanmıştır. Bu sebeple fiil yalın haldedir. He didn't sing at the concert for a week. Yani o, bir hafta boyunca konserde şarkı söylemedi cümlesinde, şarkı söylememe eyleminin bir hafta boyunca sürdüğü vurgulanmıştır. Simple past tense'de yardımcı fiil zamirlere göre değişmez. Her zamir için did kullanılır. Simple past tense'de soru cümlesi oluşturmak için yardımcı fiil cümlenin başına konur. Simple past tense'de bu yardımcı fiil did şeklindedir. Did kullanıldıktan sonra özne ve ardından ana fiilin yalın hali getirilir. Cümle yapısı sırasıyla yardımcı fiilimiz olan did, özne, yalın haldeki fiilimiz, nesne, yer ve zaman şeklindedir. Did you call your friend last night? Yani dün gece arkadaşını aradın mı cümlesine soru anlamı kazandırmak için yardımcı fiil olan did cümlenin başına getirilir. Did we go to the cinema last week? Yani geçen hafta sinemaya gittik mi cümlesinde diğer simple past tense cümlelerinde olduğu gibi vurgu sinemaya gitmeleri değil, bunun geçen hafta yapılıp yapılmadığındadır. Did he buy a new car last year? Yani o, geçen yıl yeni bir araba aldı mı cümlesinde soru anlamı did yardımcı fiilinin cümlenin başına koyulması ile sağlanmıştır. Geçmişteki bir satın alma eyleminin geçen yıl yapılıp yapılmadığı sorulmuştur. Did she cook dinner last night? Yani o, dün gece akşam yemeği pişirdi mi cümlesinde, günümüze herhangi bir etkisi bulunmayan yemek pişirme eyleminin dün yapılıp yapılmadığı sorulmuştur.